Galatasaray'da Trabzonspor'la oynanacak Türkiye Kupası maçı öncesi sakatlıklar sıkıntı yaratırken teknik direktör Rijkaard'ın forvette Arda'yı oynatmayı planladığı belirtildi. Sarı Kırmızılılarda izinli olarak ülkesine giden Kewell'dan sonra sakatlığı bulunan Nonda'nın da Trabzonspor maçında forma giyemeyeceği öğrenildi. Hollandalı teknik adamın bu mevkide Arda'yı görevlendireceği, yine sakatlığı bulunan Keita'nın maça yetiştirilmesine çalışılacağı ifade edildi. Sabri ve Uğur'un da Trabzonspor maçında oynayamayacakları kesinleşirken Linderoth'un sağ bekte görev alacağı savunmanın Linderoth, Servet, Hakan Balta ve Caner'den oluşacağı belirtildi. Teknik direktör Rijkaard'ın göbekte Mustafa Sarp Barış ikilisine şans vereceği, sakatlığı bulunan Mehmet Topal'ın da riske edilmeyeceği öğrenildi. Bu arada Trabzonspor maçının ardından yöneticilerin teknik direktör Rijkaard'ın verdiği rapor doğrultusunda transfer çalışmalarına hız verecekleri ve ikinci yarının başlayacağı tarih olan yirmi iki Ocak'a kadar da transferin bitirilmesinin hedeflendiği ifade edildi. Yönetimin Hollandalı teknik adamın isteği üzerine önceliği forvete verdiği, ardından çok yönlü bir savunma oyuncusu ve bir de defansif orta saha transfer etmeyi planladıkları vurgulandı.